Dünya kendi ekseni etrafında döner, bu yüzden bir tarafı aydınlıkken diğer tarafı karanlıktır. Yani gece ve gündüz sadece fiziksel bir dönüşün sonucu. Ama ya bu anlatım sadece görünen yüzse? Kadim uygarlıkların metinlerinde gece karanlığın gelişi değil, başka bir boyutun açılması olarak tarif edilir. Bazı eski Tibet ve Mısır yazıtlarında gece vaktiyle birlikte gökyüzü kapılarının açıldığı ve bazı varlıkların bu saatlerde gezegeni izlediği söylenir. Daha da ilginci, bazı modern fizikçiler dünyanın dönüşünün kuantum düzeyde paralel zaman dilimlerini tetikleyebileceğini öne sürüyor. Yani gece sadece karanlık değil, belki de bizim gerçekliğimizden kaydığımız anlar olabilir. Peki neden birçok paranormal olay hep gece saatlerinde olur? Neden rüyalar çoğunlukla geceleri başlar? Ve neden karanlıkta bir şey varmış gibi hissederiz? Belki de gece ve gündüz sadece ışıkla ilgili değil. Belki de evren gece olunca farklı bir perde açıyor, bizim göremediğimiz ama bazen hissedebildiğimiz bir perde.